Merhaba, hoş geldiniz. Ben e, Ardahan Çıldır, Taşdeğirmen Köyü Dernek Başkanı Hınıs Kaçakçı. Şu anda e, Gebze, o- Gebze'de oturan on tane dernek bir araya geldik. E, Serhat İlleri Turnuvası'nı başlattık. Bizim amacımız burada gençlerimizin bir araya gelmesi, birbirlerini tanıması. Dostluk, kardeşlik, bir arada hareket etmek. Amacımız bu. Bu, bu şekilde yola çıktık. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Her şeyin en güzel olacağına da inanıyorum.
Geçen sene hangi dernek birinci oldu başkanım? Birinci turnuvada.
Ee, geçen sene yine Taşdeğirmen Köyü ile e, Kertene Spor e, mücadele etti ama birinci Kertene Spor oldu, ikinci Taşdeğirmen Köyü oldu.
Bugün e, ikinci sezon e, tahminlerinizi alalım. Kim birinci olur, kim ikinci olur?
Daha şu an e, söylemek erkendir. E, hepsi şu an tabii ki üç sıfır yeni durumdayız.
Tahminleri alalım, tahminleri yani en azından. Evet.
Tüm takımlara başarılar diliyorum ama maç doksan dakikadır, neyin ne olacağı belli olmaz.
Evet.
Ha.
Evet, teşekkür ederiz efendim. Şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol. Çok